Benim şakacı.
Herkese merhaba.
Ben günaydın.
Günaydın diyoruz ama artık öğlen oldu.
Evet.
Buğra ikinci uykusuna yattı şu an.
Ve bir de
Mihrimah da bugün okulu yok. Dün vardı, bugün yok. Pazartesi olacak okulu. Ödevi var şimdi, Mihrimah'la ödevi yapacağız. Aslında burayı bayağı bir dağıtmışlar uyumadan önce. Şunlar şu aralara sıkıştırılıyor.
evet. Anne düşmüş kaldı sana.
Ama Buğra bizim inat gibi.
Kaldı şu.
Tamam annem, onu da kaldıracağım. İnat gibi onları çıkarıyor. Yani inatla onları çıkarıyor oradan. Hep böyle etrafta, akşam en son takıyorum ben. Buralar dağılmıştı Mihrimah. Dedim ki hadi buraları topla, ödev yapalım dedim. Şimdi ödev yapacağız Mihrimah'la, değil mi anneciğim? Ödev vermiş öğretmeni pazartesi günü için.
Ya.
Şimdi Mihrimah'la ödev yapacağız. Mihrimah, Mihrimah masasını çıkardım.
Anne onu.
Bu masayı ben e, bayağı olmuştum alalı. Mihrimah daha okula falan gitmiyordu. Bu masa sandalyesi kırılmıştı. O yüzden şu sandalyeyi aldım. Bu masa biraz eskidi. Bakın şuraları falan çıktı şöyle. Bir dakika anneciğim. Şuraları falan çıktı. Ben silikonladım ama yine e, buraları böyle duruyor. Bu ama sağlam yani, üstü soyuldu. Genel anlamda sağlam, kırığı yok. O yüzden bunu kullansın. En azından kırılana kadar kullansın. Baktık en son bir sene daha kullanalım. Baktık kırılmıyor, yenisini alırız. Ya da şey düşünüyorum. Mihrimah yenisini alırız. Bunun bu dış kaplamasını çıkarıp buraya böyle arabalı falan bir şey de yapıştırabiliriz. Çünkü çok sağlam. Masanın ayakları falan bayağı sağlam. O yüzden olmazsa Mihrimah yeni bir tane böyle çalışma masası. Bu tarz değil de böyle tahta olanlar var ya, çalışma masası. Öyle bir şey alırız. Bunu da Buğra'ya e, üstünü kaplarım. O şekilde olur. Şimdi Mihrimah'ın ödevleri var. Şimdi ödevlerini yapalım.
Evet arkadaşlar. Sonra yine düştü. YouTube'da internette indi de bir de ona.
<laughs> Ya YouTube'da, internetten indirin, nereden artık duyuyorsa izlediği videolardan izliyor galiba.
De bir de indi de bir de ona.
Buğra uyurken hemen yapalım, size de gösteririm ödevlerini. Hatta şimdi gösterelim. Sonra yaparken de gösteririz. Buraya koy masaya anneciğim. Koy masaya. Ee, şöyle bir ödevi var, hatta şöyle dönelim.
Şurada.
Böyle bir ödevi var. Sepetin yanında olan hayvanları çember içine alın diye.
Evet. De bir de ona göstersene.
Sonra şu var. İkiyi çizecek işte şunları. Anneciğim bunu göstereyim, onu da göstereceğim.
Şunu da göster.
Bu ikileri e, çizecek. Şu an rakamları öğreniyor. Mihrimah rakamları biliyor zaten hani. Ama çizmesini falan yazmasını bilmiyor. Yazmayı öğrenecek büyük ihtimalle. Bu çizgileri böyle yapacaklar. Yapacak daha doğrusu. Bir de bu çizgiler. Yani birinci sınıfta yapılacak şeyler, birinci sınıfta başlanan şeyler şimdi anaokulunda da yapılıyormuş. Şimdi biz bunları başlayalım, yapalım. Bitsin. Cuma günden bitirelim. Pazartesi gününe kadar içimiz rahat olsun. Evet, şimdi bu sepetin neresinde? Önünde duruyor değil mi? O zaman onu yuvarlak içine almayacağız.
Anne. Anne şunu çizeyim.
Tamam hadi onları da boya. Onları da boyayacakmış. Tamam hadi onu boya o zaman.
Ki onu öğretmen sana çok güzel edecek.
<laughs> Öğretmen çok mu güzel diyecek sana.
Bu köpek sepetin neresinde Mihrimah? Önünde duruyor değil mi?
Hmm.
Peki bu neresinde duruyor?
Önü de duruyor.
Kuş neresinde duruyor sepetin?
Kuş ya da sepet işte yine üstünde de uyuyor.
Üstünde duruyor. Tamam. Peki kirpi sepetin neresinde duruyor? Bak bunun aynı. Yanında duruyor değil mi?
Evet. A.
Şimdi bunu yuvarlak içine almamız gerekiyor.
Anne.
Hadi yuvarlak içine al. Bunun gibi yapacaksın böyle.
Evet.
Yap bakalım, al kalemi. En son boyarız.
Tamam.
Hepsini yuvarlak içine alalım. En son hepsini boyarsın. Boyamak istiyorsun. Normalde ödev de yok ama boyamak istiyorsan boyayabilirsin. Ama önce bu ödevi tamamlayalım. Yuvarlak içine al bakalım.
Yuva bak içime.
Al kalem. Aynı bunun gibi böyle yuvarlak yapacaksın.
Sadece bir şey.
Bir de renk seçiyor. Tamam, seç bakalım renk.
Bunu ben kardeş çizelim. Hayır dedi.
Onu değil aşkım, bak bunu yapacaksın. Sepetin yanında çünkü.
O değil. Onu başka bir şey yapacağız.
Hı? Aferin, bravo yani. Neyse. Ee, civciv sepetin neresinde?
Onu yanındamış kız çok kızgın.
Yanında değil mi? Tamam. Çok mu kızgın? <laughs> Tamam, onu da yuvarlak içine al bakalım.
Demi de ayı.
Bakalım. Hayır, o sepetin içinde. O değil. Bak bu.
Kaplumbağa.
Sepetin yanında değil mi?
O bir kaplumbağa da yürüyor, yavaş yavaş yürüyor.
Evet, yavaş yürür. Hadi onu da yuvarlak içine al. Bu sepetin neresinde? Üstünde değil mi? O zaman onu yuvarlak içine almayacağız değil mi?
Evet. Top, tavuk o da ü ü ü diyecek.
Evet, o zaman onu yuvarlak içine almayacağız. Almayacağız anneciğim. Şimdi bunları boyayabilirsin. Hadi boya bakalım. Kediyi, köpeği, kuşu istediğin gibi boya.
To, hayır bak.
Diğer sayfaya geçtik. Şunları falan boyaması lazım ama önce bunları yapmak istedi. Bunları yapsın. Zorunu yapsın yani, kolayı yapılır. Boyama olduğu için onlar kolay.
Dört,
Aferin kızıma.
beş,
Neyse o bitirsin, size en son halini göstereyim. Çünkü ödev yaptırmak sabır işi gerçekten. Laf dinlemiyor, beni dinlemiyor, yap, yapıyor bazen diğerini yapmak istiyor, atlıyor falan. Bitsin, en son bitmiş halini bütün ödevleri gösteririz. Ben de rahatlarım yani, ödev bitsin. En azından içimiz rahat olsun pazartesiye kadar. Ödevler sonunda bitti. Yani sonunda bitti diyorum çünkü ödev olmayan şeyleri de yaptı, boyadı falan. Uzun sürdü o yüzden. Gözükmüyor ama renkli boyalarla boyadı.
Bir de onu rengarenk yaptı. Ben.
Evet, normalde bunları çizecekti. Bir de boyadı onları. Sonra e, bunu zaten başta göstermiştik. Yanına resimler çizdi. Aslında çizmemesi lazım. Bir dahaki sefere müsaade etmeyeceğim. Bunda da şuraya kalp yaptı. Son anda dedim daha yapma. Onu da böyle, bunu da bitirdi. Kendi yapıyor zaten. Hani çizmeyi kendi yapıyor. Ben sadece anlatıyorum şöyle yap böyle yap diye.
Anne ben ama kalp
Ödevimiz bitti. Şimdi bunları kaldıralım.
Daha kalp yapmak yok anneciğim. Bunları kaldıralım.
Ama bak ben yapamıyorum kalp.
Pazartesi günü okula götüreceğiz. Bugün diğer kargoyu bekliyordum ama bu kargo geldi. Bunu ben e, hemen beklemiyordum. Çünkü diğer kargomu sipariş vereli daha uzun süre oldu. Bu çabuk geldi. Bu Buğra'ya düğün için aldığımız kıyafet var. Şimdi açayım size göstereyim. Bir de üstüne giydireceğim. Öyle de göstereceğim. Şimdi hemen şöyle göstereyim. Böyle üstü, papyonu, işte e, gömleği var. Pantolonu var. Pantolon askısı var arkada. Pantolonun askısı ve şapkası var. Şimdi böyle kapalı gösterdim ama üstünde göstereceğim size. Çok daha e, güzel anlarsınız. Çok daha net anlarsınız. Çok uygundu. yüz on, yüz on liraya düşmüştü. Hemen aldık düğünler için. Yani iki düğünde de giyecek. Birinin kınasında, birinin düğününde giyecek. Bunu yeleksiz bir şekilde kınada giydiririm. Farklı gözükür o zaman. Yeleği de giydirip düğünde giydiririz bunu. Buğra'nın kıyafetini giydirdik. Şu an ayağa kalksa çok daha güzel duruyor. Böyle şapkası var. Bakalım takacak mı? <laughs> Takmıyor şapkasını. Şapkasını takınca daha güzel oluyor. Ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalkmışken şöyle çekeyim. Böyle e, burada şeyi de var. E, ne derler ona, kemeri. Al anneciğim şapkayı. Bak buraya attım. Koş al bakalım. Koş. O arada seni çekelim. Koş. <laughs> Vazgeçti. Yani çok yakıştı. Biz beğendik. Tam oldu. İki yaş aldım tam. Ya biz Murat küçük falan diyoruz da Buğra demek o kadar küçük değil. Baksana tam oldu üstünde. Tam iki yaş aldım. Şu an Buğra yirmi iki aylık. Tam oldu. Sadece kolları biraz büyük geldi. Pantolonu falan tam oldu. Neyse şimdi çıkaralım, rahatsız oldu. Bakalım düğünlerde ne yapacak? Bütün gün üstünde olacak. Saçlarını da böyle şöyle jöleyle şöyle falan yaparız. Şöyle yeleğini çıkardım. Bir de yeleksiz de deneyeyim dedim. Çok hoş oldu. Yeleksiz de çok tatlı oldu. Çoraplarına bakmayın. Çoraplar yeşil kaldı. Rahatsız oluyor. Bakalım ne yapacağız o gün bütün gün bunları giyecek. Tamam hadi çıkaralım. Üstümüzü çıkardık. Yine kül kedisi olduk. <laughs> Eşofmanlara giymeye. Yine eşofmanları giydik daha doğrusu. Buğra çok sıkıldı. Çok daraldı yaka kısmında. Yaka kısmında en üst kısmını büyük ihtimalle düğmelemeyeceğim. Yine oyuncak. Altlardaki oyuncakları istiyor. Onları da ağlayarak istiyor beyefendi. Verdim. Şey istiyor özellikle. Toplar. Toplar da özellikle alta gidiyor zaten. Mihrimah'ım da burada yavrum. Anneciğim. Benim kızımın da unicorn elbisesi var değil mi?
Ne bir değişik var.
Hatta gösterelim mi senin unicorn elbiseni? Mihrimah da şu an kınada unicorn elbisesini giydireceğiz. Düğünde de bakalım. Düğünde bir şey alırız diye düşünüyoruz. Dur gösterelim. Mihrimah da bu elbisesini giyecek.
Ne bir de kolye.
Evet, takmazsan olmuyor zaten. Bileklik, kolye takacak.
Evet.
Dur bakalım bir.
Ne bir de şuna koysana su.
Anneciğim niye yere attın? Ee, tacı şöyle bir tacı var ama bu taç biraz eskidi. Ben buna ekstra bu düğün için taç unutmazsam alacağım. Eğer unutursam da bu tacı takar. Çünkü eskimiş biraz bu taç. Aslında gördüğüm şeyde vardı. Yere mi koydun anneciğim? Bir milyoncuda falan vardı çok güzel unicornlu taç.
Evet.
Belki onu alırım.
Anne,
Bu arada dün vlog yoktu. Çünkü dün yani çektim aslında video. Ama montajladım. Sonra e, indirmeye bastım. O indirirken uyuyakalmışım yani. Elimde telefon uyuyakalmışım bildiğiniz. O kadar uykum vardı. Yatak odasında montajladım kulaklığı takıp telefonda.
Annem ben doğum günü yapayım mı?
Tamam anneciğim, doğum günü de yapacağız. Doğum gününde de giyeceksiniz onları. Şimdi elbiseyi gördü ya doğum günü diye tutturdu.
Ama baş, ama kimse gelmedi ya.
Bugün doğum günü yok anneciğim. Başka zaman yapacağız.
Aa, ama doğum günü.
Tutturdu yine doğum günü doğum günü diye. Neyse. Ee, öyle olunca tabii bir gün ara oldu. Yani bu cuma günü video paylaşmamış oldum. Bu videoyu da burada hani bugünlük böyle bu kadar çekeyim. Yarın bu videonun devamını çekerim. Böylece dünkü atamadığım videoyu da cumartesi gününe atmış olurum. Bu videoda pazar gününün videosu olur. İki günlük vlog olur.
Doğum gününe kimler gelecek değil mi?
Evet aşkım, birileri gelecek.
Söyle.
Neyse bu vlogu burada kapatayım. Yarın görüşürüz, yine aynı vlogun içine atarım yarınki çektiklerimi de. Herkese bu karanlık İstanbul gününden merhaba. Havanın haline bakın. Kapkaranlık yani, bayağı bir yani akşam gibi şu an. Yağmur yağıyor. Aslında ben bu havaları seviyorum. Yani ablama söylediğim zaman diyor ki sen psikolojik manyak mısın diyor. Bu havalar sevilir mi?
Evet, devine kış dermiş.
Ben evet, kış gelmiş. Ben bu havaları seviyorum. Yazdan daha çok seviyorum. Tek kötü yanı çocuklar.
Evet, ben de yastığı çok seviyorum.
Sen Mihrimah da yazı seviyor. Ama tek kötü yanı çok e, hasta oluyor Buğra. Buğra daha yeni iyileşti. Biliyorsunuz bir iki hafta olmadı. Yine hafif hafif öksürük var. Burnu tıkanıyor. Hasta yani. Buğra yine hasta. Ben İbramin vardı evde. Geçen hastalığından kalma. İbramin'e başladım. Dün akşamdan itibaren veriyorum. Bir beş gün vereceğim bakalım. Düzelir inşallah. Hani direkt antibiyotiğe gerek kalmaması için. İlk önce biliyorsunuzdur İbramin'le başlıyorlar. Eğer iyileşmezse antibiyotiğe geçiyor. <laughs> Bakalım İbramin'i içmeye devam ediyoruz. Evi dağıttılar gördüğünüz gibi ama oynuyorlar. Sıkıntı yok. Dağıtabilirler. Mihrimah, Mihrimah Baby Shark açtı, oynuyor. Böyle yağmurlu bir zamanda tabii ki evdeyiz. Her zamanki gibi yani. Zaten genelde evdeyiz. Şimdi bir de havalar iyice böyle olunca hep evdeyiz. Bir de işin kötü tarafı Buğra çok dışarı çıkan bir çocuk değil. Nasıl bu kadar kapıyor, kolay hasta oluyor bilmiyorum. Şey diye düşünüyorum, Mihrimah okuldan virüs getiriyor. Grip getiriyor büyük ihtimalle. Ama Mihrimah'ın bünyesine göre küçük miktarlarda Buğra'nın bünyesine göre direkt etkiliyor Buğra'yı. Çünkü Mihrimah şu an hasta değil.
Evet baba sen ne yapıyor? Diyorsun çabuk ya. Kaç. Kopupu devine yok bebek sakız.
Evet anneciğim. Ee, Mihrimah şu an hasta değil. İnşallah olmaz tabii. Mihrimah da hasta olduğu zaman.
Evet ben de hasta değil değil mi?
Evet, Mihrimah da hasta olduğu zamanlar oluyor. Yani bizim sıralamamız şöyle oluyor genelde. Buğra hasta oluyor çünkü Mihrimah virüsü getiriyor. Buğra'nın hastalığı üç dört güne geçtiği zaman Mihrimah hastalanıyor. Yani virüs vücudunda artık etki yapmaya başlıyor. Geçen hastalığında Mihrimah hasta olmadı. Buğra hastaydı, bayağı kötüydü. Buğra düzeldi. Mihrimah hiç hasta olmadı. Bu sefer de inşallah olmaz. Şu an çünkü farklı bir grip belli yani. Burnu tıkalı, burnu akıyor.
Hafif hafif öksürüyor, görünüyor, görüyorsunuz böyle bir halsiz, bir böyle farklı çocuk. İnşallah bu da hemencecik geçer. Tüm kış hasta olacak büyük ihtimalle. Akşam yemeği saati geldi ama eşim dedi yani yemek yapma, yemek istemiyorum ben, sadece noodle canım çekiyor, noodle yiyeceğim dedi. O yüzden patlıcan ve pilavı yarın yaparız. Şimdi Buğra'yla böyle oyun oynuyoruz. Mihrimah'ın da doğum günü. beş yaşına girdi bugün. Mihrimah biz e, pardon e, yarın beş yaşına girecek. Ama doğum günü doğum günü dediği için pasta aldık, öyle evde ufak bir pasta keseceğiz. Büyük bir doğum günü de yapmayı düşünüyorum Mihrimah. Ama Buğra'nın da ikisini bir arada yapmak istiyorum. Buğra'nın doğum günü de gelsin. Yani Ekim doğumlu Mihrimah, Buğra Aralık doğumlu, Kasım'da ikisini bir doğum günü yapacağım. Dur annem alalım. Aldık. İkisini o zaman yaparım doğum günü diye. Şimdi böyle evde ufak bir pasta keseceğiz. Büyük dediğimde hani süsleme falan yapıp iki üç aile çağıracağız. Şimdi kendi aramızda bir pasta keseceğiz. Ee, videoya çekeceğim büyük ihtimalle unutmazsam. Şimdi buraya böyle biraz biraz kalem tutmayı öğretmeye çalışıyorum. Daha küçük biliyorum ama ufak ufak öğrensin böyle şeyleri. Karalasın. Mihrimah da bu yaşlarda böyle öğrenmişti. Çok seviyordu. Buğra'nın da ilgisini çekiyor aslında kalemler falan ama bu, bu arada kalemlerimiz de böyle biraz e, eskidi ama bilerek yenisini çıkarmıyorum. Bunlar iyice bir mahvolsun. Ondan sonra yenisini çıkarırız. Küçük büyük böyle karışık. Yani resmen böyle burada birkaç set var. Mesela beş altı tane yeşil renk var. Yenisini ala ekleye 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 hep böyle. Mesela sarıdan bir tane var, yeşilden beş tane var. O yüzden bunlar tamamen mahvolana kadar kullansınlar. Tamamen mahvolunca da sıfır böyle açarız. Zaten evde var yedeğimiz. Nereye gidiyorsun, kalemleri topladın?
İyi ki doğdun Mihrimah. İyi ki doğdun Mihrimah.
Dur aşkım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Şimdi bir daha yakalım, bir daha üfle.
Ne diyeceğim?
İyi ki doğdun Mihrimah.
Üfleme, bekle anne.
Hadi dilek tut şimdi.
Üfle, dilek tutup. Bugünü de akşam ettik. Buğra'yla Mihrimah yıkandı. Buğra uyudu. Buğra bugün bir de kalktığı için e, Buğra erken uyudu. dokuz, dokuz, dokuz buçuk gibi falan uyuttuk. E, Mihrimah da şimdi pastasını yiyor, meyve suyunu içiyor. Doğum günü olduğu için bu saatte pasta yiyebilir. Özgür yani. Mihrimah'la birlikte böyle evi topladık. Sağ olsun bana yardım ediyor kızım böyle çocuk odasını.
Evet, ben çok seviyorum.
Evet, benim kızım çok abla. Ee, böyle topladık. Ondan sonra ben şimdi oturup biraz e, Netflix'ten film izleyeceğim. Mihrimah da biraz telefonla oyun oynamak istiyor. Oynasın. Ondan sonra o da uyur.
Hayır, çok izleyeceğim.
YouTube mu izleyeceksin? Tamam. Vlogumuzu burada kapatalım. Bir sonraki videomuzda
Evet arkadaşlar, sonra yine görüşürüz.
bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.